Yeni bir yaz sezonuyla beraber e, deniz e, sezonu da başladı. E, Samsun özellikle e, kumlu plajlarıyla Karadeniz bölgesi kıyı kuşağında e, son derece önemli bir yere sahip. Bu anlamda e, deniz turizmi Samsun için önemli. Fakat yaz mevsiminin kısalığı nedeniyle tüm Karadeniz sahilinde olduğu gibi Samsun'da da denize girme mevsimi yaklaşık iki ayla sınırlı. Geçtiğimiz yıllarda görüldüğü üzere deniz mevsimi aynı zamanda boğulmaları da beraberine getirmekte. Bu bütün kıyılarımız için önemli bir sorun. Geçmiş yıllarda, özellikle geçen yıl Samsun Valiliği sık sık fırtınalı havalarda denize girme yasağı getirdi. E, bu da halkımızı büyük ölçüde rahatsız etti. Oysa Samsun e, turizm kenti olarak özellikle e, denize girme hususunda yasaklı şehir olmamalı diye düşünüyoruz. Aslında Türkiye'deki hiçbir yer bu anlamda yasaklı olmamalı. Peki e, niçin bunu söylüyoruz? E, çünkü özellikle e, boğulmaların e, sebepleri fırtınalı havalar. Bu fırtınalı havaların sonrasında ortaya çıkan deniz dibi e, jeomorfolojisinin değişimi, ortaya çıkan rip akıntıları insanları hazırlıksız yakalamakta. Bir önceki haftayla bir sonraki haftayı karşılaştırdığımızda daha önce güvenli olarak gördüğü yer güvensiz hale geldiği için insanlar bunun farkına varamamakta. Böylece özellikle iç bölgelerden gelenler e, bu hataya düşmekte. E, sık sık maalesef e, can kayıpları yaşanmakta ya da e, su, e, ciğerler su aldığı için kişiler e, ölmese de e, kalıcı hasarlar bırakabilmekte. Oysa deniz son derece önemli, plajlarımız son derece önemli. İnsanlarımızın güneş banyosuna da ihtiyacı var. B on iki depolamasına da ihtiyacı var. E, bunun için deniz turizmini önemsiyoruz. Bu anlamda e, güvenli bir şekilde denize girebilmek için e, ben şunları öneriyorum. Özellikle tabii ki rip akıntına dikkat edecekler. Issız yerlerde denize girmekten kaçınacaklar. E, yine çok ihmal ettiğimiz mutlaka gençlerimizin, hatta yetişkinlerimizin bile Deniz mevsimini beklemeden yüzme bilmeleri gerekmekte. Mutlaka belediyelerimizde, Gençlik Spor İl Müdürlüklerimiz havuzlarında insanlarımıza bu imkanı vermeli ya da zaten bu imkanlar var, insanlarımız bu imkanları değerlendirmeli. Mutlaka kendileri ve çocukları yüzme öğrenmeli. Birinci şartımız bu. Ama e, bunun yanında aileler gelirken yanlarında bir can yeleği bulundurabilir. Artık bunlar hem ucuz hem de e, nispeten güvenli hale geldi. Yani bir aile Samsun'a geldiğinde aracında bir can yeleği bulundurabilir. Her ihtimale karşı denize girerken bu can yeleği yedekte tutulabilir. E, bir diğer önerimiz mutlaka belediyelere de iş düşmekte. Örneğin Çorum'dan, Amasya'dan gelen vatandaşlarımız orada hava iyi. Oysa Samsun'da hava iyi olsa da fırtınalı bir hava olabilir. Güneş olmasına rağmen deniz dalgalı olabilir. Girmeye müsait olmayabilir. E, o kadar yol gelmişken inatla denize girmek yerine e, biz sahile koyacağımız birkaç kamerayla, canlı yayın yapan kameralarla insanlarımız bulundukları yerde denizin halini görüp ona göre tedbirli gelebilir diye düşünüyorum. Belediyelerimiz yasak getirmeden önce bu tedbirleri alabilir. Bunun dışında buna rağmen geldilerse sadece denize girmek değil, kumda çocuklarla değişik şekiller yaparak oynayabilir. Ama en önemlisi Samsun deniz turizminde alternatifsiz değil, İç bölgelerde özellikle baraj kenarlarında son derece uygun, sakin yerler var, Ayvacık gibi. Dolayısıyla kırk elli kilometre, altmış kilometre mesafede insanlar denize giremedikleri takdirde iç kısımlarda bu tür yerlerde rahatlıkla gününü geçirebilir, tatil yapabilirler, dinlenebilirler.